Merhaba dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün konumuz köpeklerde adet dönemi. Çekil sinek şuradan be! Arkadaşlar YouTube kanalıma. Arkada bana bak sus! Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün konumuz köpeklerde adet dönemi. Birazdan benim düşüncelerimi izleyeceksiniz. Lütfen aynı şekilde düşünüyorsanız ve beni onaylıyorsanız lütfen videoyu beğenin ve yorum yapın. Değerli yorumlarınız ve düşünceleriniz benim için çok önemli ve lütfen YouTube kanalıma abone olun arkadaşlar. Zil sesini de lütfen açmayı unutmayın. Şimdi çok alışık bir düzene uyum sağlamış durumda devam ediyor bu. İşte insanlar köpeğini alıyor. Gayri ihtiyari bir klinikle, bir veteriner hekimle bir yola devam ediyor. Ama dişi köpeklerde daha yaşını doldurmadan veteriner hekimler köpekleri kısırlaştırıyor. Aslında ben kısırlaştırmaya karşı biri değilim. Ben hekimlerin yaptığı uygulamalara yorum yapacak vasıfta bir insan da değilim. Çünkü ben hekim değilim. Ama ben hayvanların bu doğal sürecinin insanların hayatını olumsuz etkileyeceği için şöyle örnek vereyim arkadaşlar. Bir dişi köpek bakıyorsanız adet dönemine girdiğinde dişi köpeğinizin zaten ilk hareketleri değişiyor. Tamamen sevecen bir hareket oluyor. Hareketleri daha kıpır kıpır oluyor. Bazen daha duygusal oluyor. Bazen daha sevecen oluyor. Daha sonra dişi köpeğinizin cinsel organı şişiyor. Cinsel organı şişmeye başlıyor. Ortalama bir hafta sonra da kan geliyor. Bu ortalama 15-20 gün sürüyor bu kanama süreci. Ama bu böyle akar şeklinde, akıntı şeklinde olmuyor. Ve evin içinde bakılan köpeklerin çoğunluğu da bu akıntıyı kendi ağzıyla yalayarak temizliyor. Aynı bayanlarda, insanlarda nasıl kadın vücudundan bir mikrop, bir toksin atıyorsa hayvanlarda da bu aynı. Benim size önerim kısırlaştırmayın. Bunun önüne nasıl geçebilirsiniz, nasıl koruyabilirsiniz? İnanın şu an bu köpek adet döneminde olsa ve bunun adet kanı bembeyaz bir yere bile bulaşsa makinede 30 derecede yıkadığınızda bu leke çıkıyor ve bir leke kalmıyor. Yani şöyle düşünün, bunun önüne bir ona bebek, yine bebeklik döneminde ona bir, bunun buraya kaka bulaşmış. Yine bebeklik döneminde dişi köpek bakacak kişi buna bir iç çamaşırı giydirmeyi alıştırabilir. Yani bu bir sorumluluk arkadaşlar. Bu köpeği alacaksanız sadece o an düşünmeyeceksiniz. İşte ben dişi alıyorum, adet dönemine girecek, ne yapacağım? Siz gidiyorsunuz, size en kolay gelen hem o adet kanıyla Karşılaşmak istemiyorsunuz, o sürece katlanmak istemiyorsunuz, gidiyorsunuz, kısırlaştırıyorsunuz. Ama bakın, hayvanın doğal bütün özelliği kayboluyor. Türkiye'de aslında işte bu üretimin önüne geçilmek için, bu dünyada aslında üretimin önüne geçilmek için yapılan bir şey ama bana bu gaddarca geliyor. Ne yapabilirsiniz? Dediğim gibi adet kanının bulaşmasını istemiyorsanız ona bir böyle kilot şeklinde çamaşırlar var. Onlardan giydirebilirsiniz. Dediğim gibi batsa da zaten leke kalmıyor. Zaten bana sorarsanız dişi köpeklerin en özel, en güzel, en keyifli dönemi adet dönemi. Siz bunu yaşayamıyorsunuz. Sizin olayı tamamen ticarete döndürmüş veteriner hekimleriniz bunu bir operasyon yapıyor. Aslında veteriner hekimin kafası da sağlıklı olması için değil. Operasyonu yapayım, operasyon ücretini alayım. Bu. Kimse kusuruna bakmasın. Ben susmayacağım. Çünkü benim YouTube kanalımı açma sebebim hayvanlara gönül borcumu ödemek. Onun için lütfen kısırlaştırmayın. Kısırlaştıracaksanız dişi köpek almayın. Bir dikkat etmeniz gereken şey de adet dönemine giren köpek aynı insanlardaki gibi duygusal geçişlerde oluyor. Bazısı yine hayvan sahibine benzer. Hep aynı şeyi söylüyorum. Bazısı daha sevecen oluyor. Bazısı agresif olabiliyor. Dikkat etmeniz gereken şey beslenmede ek gıdalar, işte yumurta, yoğurt, et, ciğer, bu tarz şeyler yedirebilirsiniz. Bir en önemli ayrıntı da köpeğiniz adet dönemine girdiğinde tıpkı bayanlardaki gibi hijyen kuralları çok önemli. Bu zaten size tekrar söylüyorum. Adet dönemi maksimum 20 gün, 25 gün sürüyor. Bu 20-25 gün süresince köpeğinizi dışarı çıkartmayacaksınız. Çünkü bu kanallar tamamen açık olduğu için köpeğiniz hastalık kapmaya da açık oluyor. Benim başıma geldi. Benden yavrusunu alan bir aile. Ben sıkı sıkı da tembihledim. Lütfen bu dönemde çıkartma diye. Adet dönemindeyken köpeğini dışarı çıkarttı ve köpeği o dönemde açık olduğu için bir mikrop kaptı ve köpeğini kaybetti. Böyle bir şey yaşamak istemiyorsanız en önemli kural adet döneminde köpeğinizi dışarı çıkartmayacaksınız. Zaten köpeğinizi dışarı çıkartmadığınızda otomatikman olası bir kazayla başka bir ırkla, işte büyük bir ırkla eşleşmenin de önüne geçiyorsunuz. İşte birçok kadın, daha çok kadınlar bunu söylüyor. İşte ben onu anlayamam, takip edemem, bilemem diyor. Ama sen nasıl kendi kız çocuğunun adet dönemini biliyorsan, bu da senin çocuğunsa onun da adet döneminde ne gibi hareketler olduğu, ne gibi değişimler olduğunu bilmen gerekiyor.
Aslında inanın ben birden fazla köpek baktığım için bunu gözlemlemek gerekiyor. Tabii ki o bölgede bir değişim oluyor, bir akıntı oluyor. Ama gerçek hayvansever biri zaten ilk hareketlerden anlıyor. Çünkü hareketler değişiyor. Ben şimdi burada bahçeye bir çıkıyorum köpeklerimin yanına. Bir bakıyorum bir tanesi böyle çok tatlı değişik hareket. Sonra elimle eğiliyorum, muayene ediyorum. Bir bakıyorum adet dönemine girmiş. Beni tanıyanlar bilir. Ben kadınlarla daha yakın anlaşırım, daha iyi anlaşırım. Ben kız arkadaşlarımın da adet dönemini çok önemserim. Çünkü çok özel, üretken olduğu bir dönem bu. Duygusal olduğu bir dönem. Bu çok özel bir özellik, bayanlara verilmiş bir özellik. Yani hayvanlarımız da bence bunu yaşamalı. Siz dişi köpek bakıyorsanız insanlar hayvana bakarken hep işte kaç yıl yaşayacak, ne kadar yaşayacak, işte ben kaç yaşındayken o ölecek gibi bir sürü soru işareti olur insanların kafasında. Sen bir dişi köpek aldıysan onu 5-6 yaşında eşleştirip onun bir yavrusu olur. Beraber bakarsın. Allah göstermesin annesine bir şey olduğunda onun yavrusuna sarılıp sevgiyi o şekilde devam ettirebilirsin. Tabii ki herkes benim gibi düşünecek diye bir şey yok. Ama ben duygusal düşünüyorum. Yani neden biz onları kısırlaştırıyoruz? Yani bize yaratıcı sormayacak mı? Yani ya da bu hayvanlar bir mahşer günü, bir hesap gününde bize sormayacaklar mı? Ben de üremek isterdim, ben de eşleşmek isterdim, ben de çocuk sahibi olmak isterdim. Ben elimi vicdanıma koyup düşünüyorum hayvanlarla alakalı. Evet, ben üretimini yapıyorum. Birçok insan da işte sen bunları üretiyorsun diye bana böyle bir sürü kötü söz söylüyor. Ama ben hayvanları üretiyorum. Birçok insanın evinin içine hayvan giriyor benim sayemde. Bunun bedelini ödüyor ve alıyor ve insanların hayvanlara bakış açısı değişiyor. Komple insanların hayvanlara bakış açısı değişiyor. Çünkü hiç evinde köpek bakmamış biri evinin içine köpek aldığında, onunla beraber oturduğunda, beraber yediğinde, beraber içtiğinde, uyuduğunda, kalktığında tamamen hayvanlara bakış açısı değişiyor. Ben buna vesile oluyorum. Onun için bu doğruları söylemek istiyorum buradan. Yani adet dönemi arkadaşlar normal bir dönem hayvanlarda. Eğitilebilir, öğretilebilir. İşte belli başlı önlemler alıp olası kötü her şeyin önüne geçilebilir bir dönem aslında. Kabul görülmesi gereken bir dönem. Buna çocuğumuz diyorsak, kız çocuğumsa benim, ben bir babayım. Kız çocuğumsa benim kızımın adet görmesi çok normal. İnanın, şimdi aynı insanlardan örnek vereyim. Şimdi 17 yaşına gelmiş bir kız çocuğunu adet dönemi gördüğünde bunun yumurtalıklarını alırsanız bu nasıl olumsuz etkilenir? Hayvanda da bu böyle. Ben sizin anlayabileceğiniz dilde size bunu söylemek istiyorum. Onun için kısırlaştırmayın köpeklerinizi. Evet, ne zaman kısırlaştırabilirsiniz? Köpeğinizin yaşı artık 10 yaşını geçer. Olası bir tümör oluşumunu önlemek için Veteriner hekiminiz tarafından kontrollü bir şekilde tabii ki bu yapılabilir. Aynı biz kadınların 50-60 yaşına geldiğinde küçük bir kist kitle oluşuyor ve vajina alınıyor. Aynı bunun gibi düşünün. Yani köpek bakacaksanız lütfen böyle alışılmış bir düzenle, alışılmış bir kafayla, işte bana öyle dediler ben yaptırdım bilmiyordum kafasıyla değil, biraz elinizi vicdanınıza koyun. Onun da üremek hakkı. Şimdi ben burada üretim yapıyorum. Gözlemliyorum. Ürüyor, anne hamile kalıyor. İnanın çok mutlu, sevgiyle ilgileniyor. Yani bazısı 5 tane yapıyor. 5'iyle de aynı sevgiyle ilgileniyor. Sadece dişler çıktığında onlara emmemesi için kendinden uzaklaştırıyor. Biz insanlar gibi değiller çünkü. Yani hayatı boyunca o çocuğun hayatına karışmıyorlar. Emziriyor. Emme süreci bittikten sonra onu doğaya bırakıyor. Birçok insan da bana aynı şeyi soruyor. Ay annesinden ayrılıyor, üzülmüyor mu? Yok, bunlar insan değil. Bunlar hayvan, bizim gibi düşünmüyorlar. İşte ben bunlarla beraber yaşadığım için ben onları çok iyi gözlemleyebiliyorum. Ben üretimini yapıyorum ama bakın hayatımın neredeyse bütün zamanını onlarla geçiriyorum. Bu çok önemli. Adet dönemi çok önemli arkadaşlar. Lütfen bu konuyla alakalı sağlıklı bilgiler alın. Yani ben her şeyde aynı şeyi söylüyorum. İşte şimdi bunlar için üretilen kemikler satılıyor. Sığır derilerinden yapılıp bir sürü kimyasal işlem görmüş. Bunu veriyorsunuz. Ben kemik verin diyorum. Kemik, çünkü bunlar doğada kemik yiyor arkadaşlar. Kemik yemesi gerekiyor. Adet dönemi de bunlar doğada dişi 8-10 aylıkken adet dönemine giriyor ve doğada olsa bir erkek tarafından eşleşiyor ve ürüyor. Üremek hayvanların zaten yani başka bir pencereden bakın hayvansever olarak hayvanların zaten biz insanlar gibi yaşam gayesi üremek. Yani bunun önüne geçmek çok saçma. Evet, sağlıksız ortamda üretenlere tepki gösterin. Ama sağlıklı ortamda üretip buna özveride bulunan insanlara lütfen biraz saygıyla yaklaşın. Lütfen arkadaşlar, birkaç aydır her hafta video atıyordum. Ama yine üzülüyorum çünkü video atıyorum. Aslında ben de bir popülerlik hak ediyorum. Çünkü onlar için 2 yıldır özveriyle size bir sürü konu hakkında video çektim. Ama ben video çekiyorum. İşte video bazen 10 dakika, bazen 15 dakika oluyor. Ama siz bu videoyu tam izlemiyorsunuz bile. 15 dakikalık videonun 1000 kişi görüntülüyor. Ortalama görüntülemesine bakıyorum. 2 dakika. Lütfen beni seven arkadaşlarım videoya yorum yapsın. Lütfen like atmayı unutmayın. Lütfen varsa sosyal hesaplarınızdan da benim videolarımı paylaşın.
Beni 2 yıldır videolarımı izleyip beni yalnız bırakmayan, bana destek olan herkesi buradan sevgiyle öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen adet dönemiyle alakalı söylediğim şeyleri de siz de kendi görüşlerinizi yazın. Ama ben her zaman farklı bir pencereden bakıyorum. Evet, bir şeyi düşünüyorum ama oturup elimi vicdanıma koyuyorum. Farklı bir pencereden bakıyorum. Ben onların sağlığı için elimden geleni yıllardır yapıyorum. Yapmaktan da vazgeçmeyeceğim. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüyorsunuz ben bronzlaştım bile. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.